Örümcek çocuk, sen derslerini çalıştığında mı bilgisayarda oyun oynuyorsun he? Evet babacım, bütün derslerimi tamamladım bu haftaki. Evet aşkım, harbiden de tamamladı. Tamamladın mı? İyi tamam. Sana öyle bir zor bir matematik sorusu soracağım ki eğer bu soruyu bilemezsen bilgisayarı bak rafa kaldırırım bak, haberin olsun. Tamam babacım şoy. Tamam soruyorum. 10 artı 2 artı 5 artı 4. 10 artı 2 artı 5 5 sonra 4. 4. Tamam babacığım, hemen cevaplıyorum. 21. Oo, aferin sana. Derslerini iyi çalışıyorsun oğlum. Tabii babacığım. Derslerimi çalıştıktan sonra Roblox oynuyorum. Aferin sana canım oğlum. Tamam, oynamana izin veriyorum. Aferin sana bak. Bugün de benim gözüme girdin. Aşkım aç mısın? Ya birazcık açım aslında. Yeni uyandım aşkım. Ne var kahvaltıda? Oo, ben bu sefer tatlı yiyeceğim ya. Aşkım kahvaltıda tatlı mı yenir ya? <laughs> Yiyeceğim ama ya, canım çok istedi. Oo, çok lezzetli yapmışsın aşkım, eline sağlık. Ne bu böyle ya? Muzlu tatlı aşkım. Muzlu tatlı. Çok lezzetli görünüyor. Baba tatlı mı yedin gerçekten sabah sabah? <laughs> Evet oğlum, canım istedi. Ne yapayım? Aşkım afiyet olsun, bir tane daha vereyim mi? Dur ya, şunu bitireyim. Ah bitti aşkım. Aşkım bir tane daha. Yok be, midem ağrır şimdi, tatlı tatlı. <laughs> Tatlı üstüne tatlı mı yenir? Allah dur, telefon çalıyor. Alo, kim arıyormuş? Allah Allah, bir de ev telefonundan arıyor. Aa, Ahmet abi arıyor. Ahmet abi efendim.
Oğlum sen cep telefonunu sessize mi aldın?
Ahmet abi yeni uyandım da şey yani evet sessizdedir büyük ihtimalle, uyuyordum çünkü. Neden sordun?
Sana önemli bir görev vermem gerekiyor. 2 saattir ulaşamıyorum anasını satayım. En sonunda ev telefonunu arayayım dedim.
Tamam Ahmet abi, nasıl bir görevden bahsediyorsun?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Ahmet abi, ne olsun işte, kahvaltı yaptım, yeni uyandım. Öyle örümcek kız örümcek de iyi.
İyi tamam güzel, bunu duyduğuma sevindim kardeşim. Hemen karakola gel. Sana çok acil ve önemli bir görev vereceğim, tamam mı?
Tamam Ahmet abi, yani nasıl bir görev?
Sen gel kardeşim, şimdi telefondan konuşamam.
Tamamdır Ahmet abi, hemen geliyorum.
Tamam kapat hadi gel.
Aşkım Ahmet abi mi çağırıyor? Baba ne oldu? Evet Ahmet abi çağırıyor. Bana önemli bir görev verecekmiş. Şimdi karakola gideceğim. Tamam babacığım, dikkat et tamam mı? Evet aşkım lütfen dikkat et lütfen. Tamam edeceğim aşkım, tamam bir sıkıntı yok ya. Allah Allah. Allah Allah, sanki yani askere yolluyor, savaşa yolluyor sanki anasını satayım. Ahmet abi, Ahmet abi ben geldim. Oo, kötü polisi bekle orada.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş geldin kırmızı kafa. Hoş geldin.
Oo, kırmızı kafa değilim bak. Benim adım Ferit.
Evet ona bir daha kırmızı kafa deme, tamam mı? Onun adı Ferit. Tamam Ferit, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz?
İyiyiz kardeşim iyiyiz. Sana önemli bir görev vereceğim bak. Tam senlik bir görev. Kontrol görevi.
Oo, kontrol mü? Tamam, tam benlik ya.
Bak kardeşim sağındaki evi görüyor musun? Bak yıkık dökük.
Aa evet, orada yıkık bir dökük bir ev var. Böyle etrafını yosunlar kaplamış hatta.
Kardeşim o eve yani şöyle bir 5-6 aydır giren çıkan gözükmüyor. O ev kime ait?
Kim yaptırdı oraya? Kimin evi, kimin tapusunun üzerine? Hiçbir şekilde bilmiyoruz. Bu yüzden senden o ev hakkında bilgi toplamanı isteyeceğim kardeşim.
Bilgi toplamak, tamam. Peki bu bilgiler ne işe yarayacak?
Kardeşim ne işe yarayacak? O evi yıktıracağız oradan yani. O, baksana çok kötü durmuyor mu?
Evet, çok kötü duruyor arkadaşlar. Şuna bakın, yosun falan kaplamış. Kapıları falan kapatılmış. İğrenç duruyor Ahmet abi.
Aynen öyle kardeşim. Bugün senden istediğim o evin gizemini çözmek, tamam mı?
Çözerim Ahmet abi, sıkıntı yok.
Şimdi karakola gir, sola dön.
Tamam, karakola girdim, sonra. Abi, bu sandıktan bir şey mi alacağım?
Evet, sandıktan eşyalarını al. Bir günlüğüne polis olacaksın.
Oo, polis mi? <laughs> Çok iyi. Hemen polis kıyafetlerimizi alalım arkadaşlar şöyle. Giyelim, hop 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 hop, tamam. Silahımız da var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Dur oğlum, ateş etme lan, manyak mısın?
<laughs> Ahmet abi deneyim dedim sadece. Oo arkadaşlar baksanıza, jopum bile var. Harbiden beni polis yaptın Ahmet abi ya.
Evet kardeşim, polis oldun. Hadi şimdi yürü, o evin gizemini çöz. Etrafa sorup soruştur, tamam mı?
Tamamdır Ahmet abi. Tam da benlik bir iş ya. Vallahi billahi tam da benlik bir iş. Polis bebek, kötü polis bebek. Size gelmek istiyor musunuz?
Hayır, ben Ahmet abiyle kalacağım. Hayır, ben babamla kalacağım.
Tamam hadi bakalım, siz öyle bilirsiniz. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Böyle ne garip bir evmiş burası ya. Baksanıza. Kapıları da kapalı. Aa, nasıl açıyoruz lan bu kapıları? Birisi arkadaşlar bu evi böyle mühürlemiş gibi. Evin içinde ne var acaba? Aa, hadi hadi. Allah Allah, evin içinde düğmeler var, şalterler var. Ne garip bir ev burası ya. Aha bak, şalter var orada, görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse. İlk önce bu ev kime ait onu öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden çevredeki evlere soracağız sıra sıra arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım bu kimin evi? Öğretmen hanım. Evet, öğretmen hanımın evini çalalım şöyle zilini. Öğretmen hanım, içeride misiniz?
Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız acaba?
İyiyim, ne olsun işte. Ne için gelmişsiniz acaba?
Şurada yosunlu bir ev var, bakın görüyor musunuz?
Evet ya, o ev çok kötü kokular geliyor evden, biliyor musunuz? Uzun zamandır giren çıkan yok eve.
Giren çıkan yok he. Bu ev kimin mesela biliyor musunuz?
Vallahi hiç bilmiyoruz ya. Kimin olduğunu da bilmiyoruz. Neden o ev orada biz de bilmiyoruz. Keşke yıktırılsa. Çok kötü kokular geliyor.
Çok kötü kokular mı geliyor? Tamam. Tek bildiğiniz bu kadar mı?
Evet.
Tamamdır o zaman. Rahatsız ettim, kusura bakmayın öğretmen hanım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler. Evet arkadaşlar, kötü kokular geliyormuş bir kere. Ve kimin olduğunu öğretmen hanım da bilmiyormuş. Şimdi Gayrettepe'li Sado'nun evine geldik. <laughs> Bakalım Gayrettepe'li Sado'nun kapısını çalalım. Zil de yok. Gayrettepe'li Sado, içeride misin?
Gel buraya çiçeğim, misafirimsindir ha.
Misafir mi? Tamam, geldim. Ne haber Gayrettepe'li Sado?
İyiyim oğlum, senden ne haber ha?
Vallahi iyiyim, ne olsun. Evine böyle yeni dekorlar yapmışsın. Bunlar ne böyle oğlum? Ne bunlar?
Sana ne lan oğlum, dövdürtme kendini ha.
Tamam bey, Allah Allah. Ben polisim bir kere, beni dövemezsin, tamam mı? Şimdi sana bazı sorular soracağım.
Ha sor bakayım oğlum.
Bak şimdi. Şurada yosunlu bir ev var, biliyor musun?
Ha biliyorum ya, of çok kötü ev ya. İki gündür orada biliyor musun?
2 gündür mü orada?
Yani 2 gün dediğim 2 aydır, 2 yıldır, 20 yıldır.
<laughs> Ne diyorsun sen Gayrettepe'li Sado? Tamam. Demek ki orada 2 yıldır ev orada.
Ha, giren çıkan yok. Kimin evi belli değil anasını satayım.
Tamam, kimin evi belli değil. Peki kimin olduğunu biliyor musun bu evin ya? Mesela hiç etrafında birisini gördün mü?
Vallahi birader, söylentilere göre dilencinin evi diyorlarmış.
Dilencinin evi mi?
Ha.
Dilencinin evi. Çok garipmiş ya. Dilencinin evi. Tamam. İyi peki başka bir bilgi verebilir misin bize? İşimize yarayabilecek.
Vallahi birader başka bir bilgi. Ben Gayrettepe'liyim oğlum.
Tamam oğlum ya. Bu ne yapalım bu bilgiyi biz şimdi?
Ne yapayım söyleyeyim dedim işte. <laughs>
Tamam Gayrettepe'li Sado. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Sen de oğlum dikkat et ha.
Tamam ederim ederim. <laughs> Ne komik adam ya. Şimdi madenciye soralım arkadaşlar. Madencinin evine geldik. Madenci, madenci. İçeride misin?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam madenci, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, ne olsun. Ya sana hemen direkt soracağım da. Şu evin sahibini biliyor musun? Bu ev neden burada?
Abi biliyorum vallahi, Kur'an-ı Kerim biraz abi, yemin ederim ki bu saç gibi biliyorum abi.
Biliyor musun? Söylesene.
Abi dilencinin evi.
Dilencinin evi mi? Bir saniye. Dilenci he?
Evet abi, yaşlı bir adam giriyor eve, ben görüyordum.
Yaşlı bir adam giriyor.
Ve abi dilenci o, bu köyde dileniyor.
Köyde dileniyor. Tamam. Teşekkür ederim madenci.
Önemli değil abi, ne demek, başka yardımcı olabileceğim bir konu var mı?
Yok, bu bilgiler yeterli bizim için. Teşekkürler. Kendine iyi bak.
Sağ olasın abi, hadi kendine bak, görüşürüz abi.
Görüşürüz madenci. Ne kadar hızlı konuşuyorsun ya. Şimdi sarhoşun evi var. Sarhoşa sorsak mı acaba ya? Direkt sarhoşa sormaya hiç gerek yok. Çünkü dilencinin eviymiş. Madenciden bilgi de aldık arkadaşlar. Şimdi bu eve giriş yapacağız arkadaşlar. Şu tabelaları bir kıralım. Hadi hop. Şunu da kırdım. Hadi tamam. Şimdi kapıyı açabilir miyim acaba? Açtım. Vallahi billahi açtım. Lan bu ne böyle? Evde arkadaşlar bir sürü şalter var. Şunu bir basalım. Şuna basalım. Şuna basalım. Şuna basalım. Acaba böyle gizli bir yer falan mı açılacak? Çünkü ona benziyor yani. Yani arkadaşlar bir şey açılacak gibi. Aa, lan lan ne oluyor? Aa, ne oluyor lan? Oh, oh, ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim lan ne oluyor? Tribe girdim lan, ne oluyor? Oh, oh. Arkadaşlar bismillah, eve bir şey oldu. Hayal falan mı görüyorum acaba lan? Rüyada mıyım? Allah Allah. Ne oldu bu eve? Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aa. Bir saniye. O gizli geçit açıldı. Oha! Arkadaşlar bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Durun şu tabelaları toplayalım. Arkadaşlar. <laughs> O evin altında gizli geçit var. Ev havaya kalktı, şuna bakın. Aman Allah'ım, bir saniye. Şuna bir girmek istiyorum şuraya. Bakalım bu sandıkların içinde neler var. Oo! Oo, bunlar ne? Aman Allah'ım, bu dilenci evi mi şimdi? Oha! Ahmet abi bunu duymalı. Arkadaşlar bunlar ne böyle elmas bloklar? Yuh! Bu ev şimdi açıp kapanabiliyor mu arkadaşlar? Bir saniye. Şöyle bakalım. Aha kapanıyor.
Oha! Bildiğiniz açılıyor, bakın bakın izleyin. <laughs> Abi bu ne böyle?
Oğlum sen ciddi olamazsın.
Yemin ederim Ahmet abi. Bak. Ahmet abi sandıkların içi elmas bloklu dolu. 64 64 hem de.
Oğlum bu kimin evi?
Ne bileyim.
Dilencinin evi olamaz bu.
Dilenci ne videolar Ahmet abi?
Kim diyor onu?
Gayrettepe'li o da bir de madenci.
Allah Allah.
Evet. Vallahi billahi yaşlı dede falan giriyor diyor.
Ya oğlum para var huzur yok anasını satayım ya. Ne yapıyorsunuz evime?
Amca bu ev senin mi?
Amcacım bu ev senin mi?
He benim. Ne olmuş? Benim tapulum malım. Gidin buradan be. Gidin oğlum Allah Allah. Manyak mısınız nesiniz ya?
Amca sen bu kadar parayla niye dileniyorsun hala?
Evet amca, niye dileniyorsun?
Sana ne evladım? Sana mı soracağım ha? Sana mı soracağım? Gidin evimden oğlum. Vallahi çıldırtmayın beni ha.
Allah Allah, çok garip Ahmet abi.
Evet kardeşim, bu amcanın peşini bırakmamamız gerekiyor. Bu kesin başka işler de yapıyor. Dilenerek bu kadar para kazanmış olamaz.
Aynen öyle Ahmet abi. Ferit ailesi bir bölümün daha sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar bu yaşlı amcayla bayağı uğraşacağız. Lütfen video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki video var. Onları tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.